Şimdi bugün sizlerle kalp şeklinde bir tane kutu yapmayı öğreneceğiz. Hazırsanız başlıyoruz ve bakın şu şuraları birleştiriyoruz her uçak gibi ama kağıdımız kare. Ve bakın bunun kısa yolunu biliyorsunuz. Bunları bir daha buraya katlıyoruz. Ve ikisini de açıyorduk. Kısa yolumuzda. Bakın böyle iki çizgi de oluyordu. Ve bunları ortaya katlıyoruz şu kısımları. Şimdi ay, ama şu ikisini katlamamıza gerek yok. Bakın ben katladım yanlışlıkla ama yine de bir şey olmaz arkadaşlar, katlarsınız. Şimdi şu kısımları şuradaki çizgiye kadar katlıyoruz. Ve bunu da. Şimdi bunu bir daha böyle ve bir daha böyle katlıyoruz. Ve bunu da bir daha böyle, bir daha böyle katlıyoruz. Bakın arkadaşlar. Sonra şurada ortada, ortada bir tane çok belirgin olmayan bir çizgi görüyorsunuz. İsterseniz oradan bir daha katlayabilirsiniz. Biraz kedi kitap ayracına benzetmiş de olabilirsiniz. Ama bu sefer hala böyle gidiyoruz. Kedi kitap ayracı gibi. Ama bu sefer şimdi böyle ya. Bunu katlıyoruz içeriye ve bunu ve bunu katlıyoruz. Sonra buraya katlıyoruz. Aynısını buna da yapıyoruz. Şimdi buna da bunları katlıyoruz. Ve bunu içeriye katlayıp bunu açıyoruz. Bakın aslında kutu, kutu gibi şey hazır. Ama bunu kalp şeklinde yapmak için altlarını şöyle katlıyoruz. Çok az kaldı. Ve aslında şimdi son olarak bunu buraya katlayıp bunu tamamen olmayacak şekilde göz kararıyla katlıyoruz. Bakın birazcık daha az katlasak iyi olurdu.
Bakın. Kalp kutumuz hazır. Şimdi bakın hala açılabiliyor. Boing, boing. Nasıl oldu? Ding ding. Ding ding.